Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalı hepiniz hoş geldiniz. Bugün üçe üç maç yapıyoruz Yasin'le birlikte Volta.
Atıp da geldik hacı.
Allah! Şimdi de atıp yine geleceğiz arkadaşlar. Rastgele challenge yapıyoruz.
Ya canım sen de.
Ay rastgele. Dur dediğinde duracağım. Bunda bu arada
Ama İtalya'nın içindesin. Geri çıkman gerekmiyor mu?
tamamıyla geri çıktım. üçe üç kale boş yapacağız arkadaşlar.
Yukarı gel. Aynen buradan. İki tane yapalım. Bir hem oradan hem de aşağısından.
Aynen. Evet. Dur dediğinde duracağım.
Şey yok mu bunun, basıp kalmıyor.
Basılı tutma yok.
Dur. Japonya Ligi.
Japonya.
Dur.
Şikumudumuz geldi. <laughs>
Tam sana uygun bir takım. Shikimikozu Pül.
Sen yap bakalım hadi. Dur. E benim ya.
<laughs>
Dur. Çok iyi.
Yalnız bu PES'e benzemez. Yasin affetmez.
Bas bakalım arkadaşlar, süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın FIFA içerikleri için. Tokyo'da oynayalım bari. Tokyo deyince de.
Hacı kalçalar. Nasıl kalçalar ya?
Oo arkadaşlar, duvarlı muvarlı ben direkt oyuna diyorum ve bakalım nasıl olacak.
İnşallah eşim bu videoyu izlemez.
Hadi bakalım, geçiyoruz Volta'ya. Hadi bakayım.
Hacı çok keyifli lan.
<laughs> Oğlum manuel mi atılıyor acaba şut? Ben de.
Galiba ben manuel vurdum. O o o o o.
Ve bir sıfır öndeyim. Koydum mu sana? Ha?
Öyle birbirimize koydum mular var mı?
Aa, koymalı mı? Aha!
Aa. Yalnız bu, bunu orada şey yaparım ha, duvara yapıştırırım.
Tokyo. Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, korona bulaştırırım ben sana.
E hareketler nasıl ben hiç bilmiyorum.
Şimdi hareketi bak, buradan sana göstereceğim. Ho ho! Bak. Ama e, faul yok mu bunda?
E bunda nasıl kayıyor adam?
Oo!
Adam kaymacı yok mu bunda?
Adam kaymaca var. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Hadi kusura bakma da biraz malsın. Ha şimdi oldu.
Geliyor. Hayır.
Aa.
Al. Hiroşima. Al oğlum. Birebir. Hayır. Müdahaleye bakar mısın? İndir oğlum. Takashu. Çok güzelsin. Bak. Faul. Faul, faul.
Aa, faul var mı?
Yok şey bu.
Oğlum orada kaptırma sakın. Tamam, sakin sakin.
Oğlum ama burada bir haksızlık var. Ben hiç hareketleri bilmiyorum.
Yani benzemezdi bu. Oho! Bomboş! iki sıfır oldu. Takashi. Takashi.
Kaç devre bu?
Sokashi. Hiçbir fikrim yok. Golleri de geçmeyelim bu arada. Ben çok fazla attığım için geçtim.
Uaa! Alıştım, tamam, bitti artık. Aa ben geçtim ama şu an geçtim.
Bak kameraya bakar mısın?
Bak. Bak. Bir şey söyleyeyim mi?
Çok iyi.
Sex bomb.
Çok iyi, iki bir oldu. Allah!
Aha.
Ne yapıyorsun? Samba. Ay ay ay. Ay.
Ama bu haksızlık, ben tuşları bilmiyorum.
Lan biraz önce ben hallettim artık demiştin. Kale boş.
Hadi be.
Aslansın.
E ne oldu?
Faul yapıyor. Aa ben mi yaptım?
Hocam lütfen.
Oo, ay ay ay. Ay ay ay. Volta. Bak şurada bak hareketlere. Bak. Oğlum bak bu karakolda biter.
Hadi o zaman.
Renato Augusto atmış bu arada. Aa Renato.
Şu şeyi gördün mü? Kelebek hareketini. Bak. Kelebek hareketini izle.
üç iki. Tabii abi senin oyuncular güçlü ama.
Bak. Bak.
Çok iyiydi. Hakikaten çok iyi. Helal olsun kardeşim.
İlk defa oynuyorum FIFA.
Bomboş. Ara pası. Gol pozisyonu, top ağlarda, offside yok. Offside yok çünkü offside yok bunda yani. Ah ah.
Aa, aa, taş kağıt makas yapıyorlar.
Taş kağıt makas. Bak.
Olaya bak.
Yalnız kamera açısı çok iyi değil mi ya?
Çok iyi, çok iyi acı.
Yapma. <laughs>
<laughs> Çok keyif aldım lan.
Çok iyi. Çok iyiydi.
Vallahi çok keyif aldım.
Çok iyiydi. Ya nasıl tutamadım bunu ya?
Tamam, ben de artık ya.
Çok çok iyiydi ya. Hakikaten iyiydi.
Şey yüzüme geliyor acı bunlar.
Allah.
Allah! dört saniye kaldı.
Aa!
Ama ilk periyoda galiba.
İlk periyot.
Aynısını yaptın ha şurada oturduğun yerde.
Çocuklar kaleyi koruyun. Bitti hocam.
Ah be. İlk periyot mu bu?
Yaşar sodaları.
İlk periyot mu bitti mi acaba? Maça devam et diyor.
Ha, ilk periyot oğlum.
Aa iki, iki yarıda. İlk periyot bitti. İlk yarı bitti. Aa!
Adam. <laughs> Bu arada ben basmadım.
Oğlum minyatür kale değil. Oğlum bak geçip durma ha.
Vallahi ben basmadım, yemin ediyorum.
Ya değil be.
<laughs>
Abi günahtır, öyle şey mi olur ya?
Neyini oynuyoruz bu arada?
Ya yağlaması.
Yağ. Çiçek yağı mı zeytinyağı mı?
Ya olacak iş değil abi ya. Bak. Çok basit bir gol değil mi? Şu kim lan? Taceddin abi değil mi bu?
Aa, ne iş var lan Taceddin Tokyo'da?
Kussaydım be öküz.
<laughs> Aha. Hadi oğlum. Bilerek yaptım ki. Harikasın be bebeğim. Olmaz o. <laughs>
Allah.
Hacı çok güzel ama.
Oğlum onu atmadım be.
Hayır.
Ee? Bak.
Çok iyiydi be.
Huu. İşte Volta.
Çok iyiydi.
Abi çok iyi bir pas ya.
Resmen bilardo oynadın ha.
Roberto Carlos pasıydı o, biliyor musun? Roberto Carlos. Hadi artık. İşte bakın bak. Hop. Farkında mısın? Çok rahat önümü boşaltıyorum ya. Çok rahat önümü boşaltıyorum.
Sen istersen biraz gözük kamerada.
Allah. Ben de.
Aha.
Hı?
O neydi be? Burada bir tuşa çift basınca kovalamıyor mu adamı?
Allah ben de çok şey yapıyorum da. Oy bak.
Ulan ilk kere iyi mücadele ettim ama sonrasında
Çok iyiydi ya. Çok iyiydi be. Çok iyiydi ya. Bak.
çok güzel evet.
Bak bak. Bak.
Tam bir şey golü oldu. Sokak futbolu golü.
Vallahi billahi ya. Çok iyiydi. Farkı açtık.
E ben öyle bir şey yapmadım.
Sen çözersen bir şey olmaz da ben çözdüm mü biter bu iş.
Diyorsun.
Bak.
Ama acı bu daha ilk maç ya. Bunun şey olmaz ki.
Ee, ben anlamam. Hay hura korona.
Ya oğlum.
Çok iyi.
Niye bu benimkilerin vuruşu biraz değişti ya?
Oğlum şey yönünü tam vermen lazım.
Baksana. Bak. Şak dedi be.
Son yirmi beş saniye top dolaştıracağım. Oh be. Hayır.
Ulan bir şey söyleyeyim, kaleye gidiyordu ha. Ama keyifliydi hacı.
dokuz altı maçı kazanmayı başarıyoruz.
dokuz altı.
Volta'da. Volta'nı aldın mı kardeşim?
Aldım.
Süper bir beğeni patlaması yaparsanız Volta'nın da devamı gelecek. FIFA serileri, kariyer mod, bilmem ne, Ultimate, Foot, her boku gelecek arkadaşlar. Yeter ki siz isteyin. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Nasıl koydum ama?
İyi koydun hacı.
Hoşçakalın.